GS Ramazan'da başkan olsa. Uyarı. Bu videodaki herkes, yani her şey mizahen yapılmıştır. Yani bu videodaki hiçbir şey gerçeği yansıtmamaktadır. Öf be. Kitty gittiğinden beri ev böyle kaldı. Ha, o yerdeki şeyleri de sahurda veya şeyde yiyorum. Yemek yapmasını bilmiyorum da. Neyse. Amcasının yanına gitti. Bir daha da gelmedi. Hayır yani. Amcası hastaymış diye gidiyor. 3 aydır gelmedi. Ramazan oldu hala gelmedi. Arıyorum, telefonlarımı açmıyor. Bu ne ya? Neyse, İllet abiyle takılıyorum. <laughs> Neyse. Ya keşke başkan kapıyı çalsa da başkanlığı bana devretse. Cumhurbaşkanı olsam da bu eve bir hizmetçi tutsam. Ha, siz diyorsunuz ki sen bir tane hizmetçi tutmuştun. Ona ne oldu diyorsanız. Valla başkanın bize verdiği bütün para bitti ya. Ben de işte başkan almak istiyorum. Zartut param olur. İnşallah çalınır yani. Lan ne oluyor? Ne oluyor? Lan bana bir kapı borçlusun. Sana başkanlığı devredeyim, sen de kapıyı unut. Ne? Ciddi mi? Evet ciddi. Oha! Yes! Dileklerim kabul oldu. <laughs> Ramazan Ramazan dileğim kabul oldu. Let's go! Evet sevgili halkım. Bu ay Ramazan olduğu için size şöyle bir kural getiriyorum. Kuralım şöyle. Ramazan'da ibadetini gerçekleştirmeyenin yani işi bitir. Ülkesinden atarım.
Yani herkesi mi atarsın? Evet Ciki yenge, herkese atarım. Yuu, sana oy verdiğim güne yuu. Sen bana oy vermedin ki lan. Başkan direkt bana devretti. Aynen doğru. Lan! İllet abi. Orada ne yapıyorsun? Ya şey. Ya sen başkan oldun ya. Beni de yakalatmaya çalışırsın diye arkamda duruyorum. Bak en ufak yamuğunda seni öldürürüm. Yok İllet abi. Ben sana hiç yamuk yapar mıyım? Ben seni çok seviyorum. Yani öz abimden bile daha çok seviyorum. Neyse ya, demek ki öyle. Neyse ben yine de önlemi elimde tutuyorum. Belki hapse atacaksın. Yok İllet abi, ben öyle bir şey yapmam. Öyle bu başkan kesin bir gün ölecek ama neyse. Değil mi hanım? Ay evet evet. Bu başkan kesin bir gün ölecek. <laughs> Öyle ağız mı olur? Kadına bıyık mı çizdim lan ben cidden? Neyse girişi yapalım. Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Berat. Bugün sizlerle birlikte GS'nin Ramazan özel animasyonuna geliyoruz. Yani yapıyorum. Öyle bir şeyler yapıyoruz yani. Neyse. Bu animasyonda GS başkan oluyor. Ülkenin başkanı, yani Cumhurbaşkanı da diyebilirim. Gördünüz zaten az önce. Bakalım neler olacak. Hadi devam ediyoruz. Yalnız ne bıyık çizmişim be. Pala bıyık gibi ama pala değil. <laughs> Ha, like atıp abone olmayı da unutmayın. Onu söylemeyi unuttum. Öf be. Okul müdürlüğünden Cumhurbaşkanlığına terfi. İyi gidiyorsun GS. Ben maaşım nasıl yani, zam gelecek mi onu soruyorum. Maaşına zam gelmeyecek de sen bana şunu cevap ver. Neyi? Sen ibadetini gerçekleştiriyor mu? Oruç tutuyor mu falan filan işte onlardan. Tutmuyorum. Ne? Hemen sınır dışı edin. Ha ne? Hayır. <laughs> Sıradaki.
Oo, sıra Baldi öğretmende. Hoş geldiniz öğretmenim. Bana sıfır verdiğiniz günleri unuttunuz mu lan? Ya Gelse benim maaşa bir zam yapar mısın ya? Bütün notlarını hemen düzeltirim. Hatta seni okulun birincisi yaparım. Hatta ve seni var ya seni. Giderim okuldan geçiririm, yeter ki sen benim maaşıma zam ver. Sen oruç tutuyor musun? Tutuyorum. Bakalım tutuyor mu? O ne? Amel defteri oğlum. Hiç mi görmedin? Bir bakalım ben. Tutmuyorsun lan. Yalan mı söylüyorsun? Yürü git. Sıradaki. Merhaba evladım, benim emekli maaşı. Yok yok amca. Onu bırak da sen şey yapıyor mu? Yani oruç tutuyor mu? İbadetini gerçekleştiriyor mu? Evet tutuyorum evladım. Seni 2900'den beri tutuyorum. Bayağı uzun bir süre. Hatta beni bile geçti. Güzel. Amca sana bir sürprizim var. Çocuklar, amcayı Umre'ye götürün. Ne? Çok sağ olasın evladım. Zamanında gidemedik. Çok teşekkür ederim. Bir şey değil. Amca sen yeter ki iste, buraya gel, ben seni her zaman istediğin yere götürürüm. Bu kim lan? Aa, Justin Bieber değil mi? Ne Justin Bieber'ı? Justin Bieber lan. Kankim. Unuttun mu lan? Hani şöyle şarkım vardı. Baby, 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 oh, baby, baby, senin adın neydi? Diye şarkım vardı ya. Ne Justin Bieber'ı? Beni geldi. Galatasaray'ın yıldız oyuncusu. Sen burada ne işin var? Ben başkanla görüşmeye geldim. Oğlum ben senin başkanınım. Başkan gitti. Başkanlığı bana devretti. Yani artık başkanım benim. Ha, şunu soracağım. Sen oruç tutuyor musun lan? Tutmuyorum. Öyle şeyler bilmiyorum. O zaman seni ülkeden kovuyorum. Ha, bir de sen topçuydun ya. Artık topçuluğu da bıraksın. Niye mi? Çünkü ülkede maçı yasaklattırdım oğlum.
Ulan sen bittin. Ben seni sınır dışı ettirirsem sen görürsün. Böyle başkan mı olur? Olur lan olur. Ben yaparsam olur. Değil mi çocuklar?
Evet efendim. Sınır dışı edeceğiz. Zaten sizin gibi başkan 100 yılda gelir, bir yılda da gider. Sizin gibi başkan daha piyasada bulunmadı, değil mi? Siz bilirsiniz.
He, evet ben bilirim.
Evet, siz bilirsiniz. Çünkü siz GS'siniz. Siz her şeyi bilirsiniz.
Aynen lan, ben GS'yim. Ben her şeyi bilirim. Sen bittin oğlum, sen bittin. Ben senin saçlarını pembe boyatacağım da senin saçların yok. Neyse seni gideceğim belediyeye söyleyeceğim. Yalnız sen Cumhurbaşkanıydın değil mi? Onu da yapamam. Sen bittin lan. Seni bir şekilde buradan kovduracağım. Gel.
Lan sen ne yaptın? Sana başkanlığı verdiğim bir saatte sen bunları mı yaptın cidden? Lan ülke batıyor lan. O ne lan, Mauro Icardi gidip yani ya Mauro Icardi sen gidip cidden onu sınır dışı mı ettin?
İlet abi hemen gel beni kurtar. Yoksa bu adamları üstüme saracak.
Ne? İllet mi?
Sağ ol İllet abi. Bu sen gelmeseydin bu var ya beni öldürecekti ve başkan koltuğumu elimden alacaktı. Teşekkür ederim. Ne demek GS, görevim. Zaten sen beni hapishaneden kurtararak sevgimi kazandın. Ya Kitty nerede ya? Orasını ben de bilmiyorum. Bir ara onu da kurtarsak mı? Ha, senin ikinci sezon ne zaman geliyor ya? Ya çok yakında. Bu videodan sonra bir tane ev tanıtımı videosu gelecekmiş. Ondan sonra yani bakarız. Animasyon gelecek. Ama çok bomba olaylar gelecek. Zaten sen de biliyorsun neler olacağını. Neyse sen kapanış sözünü söyle. Yarışmak üzere be. Önem Stüdyo sundu.